Merhaba sayın seyirciler. Şimdi karşınızda Survivor kızı Eylül. Eylül'ün bu üçüncü parkuru. Eylül hazır mısın Eylül Belis?
Sadece biliyorum.
bir, iki, üç başla. Eylül Belis parkuru atlayarak başlıyor. Şimdi ikinci kademe ve yapabilecek mi? Evet, yapabildi. Çok güzel bir takla attı. Şimdi kaydırakta süre ilerliyor. Kaydırağa geliyor Eylül Belis. Kaydırakta Eylül arada bir hapşırıyor. Kaydıraktan kayabilecek mi? Kayabilecek mi? Çok hızlı bir şekilde kaydı. Bowling topunu aldı. Şimdi vurabilecek mi? Eylül Belis attı, vuramadı. Hemen bir hak daha geldi ona. Eylül Belis atıyor. Belis çok güzel yerinden tuttu. Hadi Belis. Hadi Belis. Hadi Belis, <laughs> yine vuramadı. Aman Allah'ım. Bugün şanssızlık yakasını bırakmıyor. Ve vurdu. Ve devrildi. Şimdi sıra puzzle'da. Koşarak puzzle'a geçiyor. Koştu. Şimdi puzzle'ı yapmak üzere. Belis kırmızıları kırmızılara koydu. Kırmızıları kırmızılara. Yeşillerde sıra. Birazdan <laughs> yeşilleri koyacak. Belis hapşırıyor. Çok yoruldu çünkü. Şimdi yeşillerde sıra. Yeşilleri koydu. Yeşil bir, yeşil iki, yeşil üç. Sarıya geldi sıra. Sarıda sarı bir, sarı iki, sarı üç. Mavi de mavi bir, mavi iki ve mavi üç. Şimdi zıp zıpta zıp zıpa geliyor Eylül Belis. Seksekte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sürpriz hediyeyi bulabilecek mi? Çadırına girdi. Sürprizi bulabilecek mi? Sürpriz bir, sürprizi buldu. Eylül kazandı. Belis kazandı. Buyur Eylül Belis. Ne demek istersin yarışma için? Koş, koş, koş.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay, görüşmek üzere.
Ama bir daha.
Tamam, haydi bir daha oynayacağız.